Merhaba arkadaşlar. Aracımız Range Rover. iki bin on sekiz ve üstü tüm Range'lerde e, bakım sıfırlaması nasıl olacağını size göstereceğiz. Cihazınız güncel olsa da bazen bu araçlarda bakım sıfırlamasını yapmıyor. Arkadaşlar öncelikle aracımızın kaputu açık olacak. Kapımız da aynı şekil e, açık olacak. Yoksa sıfırlama yapmıyor. Şöyle ekrandan da göstereyim. Kontağımızı kapatıyoruz şimdi. Kapımızı kapattık. Şimdi kapımız açık. Kaputumuz açık. Kullanacağımız gaz ve fren pedalına basılı tutacağız. Şimdi gaza sonuna kadar kickdown dahil basıyoruz. Kontağı tek tek açıyoruz. Oradan frene basılı tutuyoruz. İşlemimiz bu. Bekleyeceğiz. Şimdi uyarılar kendiliğinden gelmeye başlayacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor bu esnada. Servis sıfırlaması bekliyoruz. Ayağımızı çekmiyoruz. Servis sayacı sıfırlama. Şu an aracımızın sıfırlaması yapılmış bulunmakta. Tekrar olsun. Bekliyoruz. Tekrardan ayağımızı çekiyoruz. İki defa yaptım net anlaşılması için. Kontağımızı kapatıyoruz. Oradan aracımızı çalıştırıyoruz. Bu kadar arkadaşlar.